Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yay burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Yay burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız Kupa Dokuzlusu. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hayat size hoş yönlerini tekrar tekrar gösterecek. İstek ve taleplerinizin nasıl gerçekleşeceğine siz bile şaşıracaksınız. Sadece ölçüyü kaçırmamanız gerekiyor ki ufak tefek problemlerle karşılaşmayın. Sevdiklerinizle beraber olacaksınız. Şatafatlı bir dönem olacak sizin için. Sürprizlerin, hediyelerin, böyle sevincin, coşkunun olacağı bir hafta olacak. Bunu çok iyi değerlendirmenizi ama ölçüyü kaçırmamanızı öneririm sizin için. Bu arkadaşı Alaaddin'in sihirli lambasındaki cin olarak düşünebilirsiniz. Bunlar da Alaaddin'in sihirli lambası. Seçin ve isteğiniz gerçekleşsin kısacası. Aziz kartımız. Hatta şöyle söyleyeyim, evlilik ya da eğitimle ilgili planlarınız varsa gerçekleştirmek için de çok güzel bir dönem ki her an böyle bir şey olabilir. Aşk hayatınızdan bahsedeyim önce. Şöyle, ilişkinizde daha derinlere ineceğiniz bir dönem olacak ve ilişkinizi artık topluma duyurmanızın gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Kendinizden yaşça büyük birilerinden yardım alacaksınız. Dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğiniz bir dönem olacak ve e, karşılıklı güvenin sonuna kadar yaşayacağınız da bir hafta olacak sizin için arkadaşlar. E, girişimleriniz olumlu karşı, sonuçlanacaktır. Hatta öylesine adım attığınız olaylar bile sizin için olumlu sonuçlanacaktır ki her istediğiniz zaten gerçekleşmeye başlayacak, merak etmeyin. Parayla ya da işle hayat, iş hayatınızla ilgili sıkıntılarınız varsa da bakış açınızı değiştirmeniz gerektiğini söylüyor aziz kartımız bize. Ama ilişkinizde her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak, bunu da söyleyeyim. Ki bir numaralı kartımız büyücü kartımız, birden aniden hiç ummadığınız anda hayatınıza biri girebilir arkadaşlar. Ee, büyücü kartı Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır arkadaşlar. Dört element bulunduruyor. Bir asamız ve kafamızda da sonsuzluk işareti var. Ee, güçlü bir kişiliği anlatıyor bize. Hislerini ve beklentilerini dengede tutabilme, e, Doğru karar alma ve cesaretin işaretçisidir büyücü kartı. E, bu yüzden şunu sakın unutmamalısınız. İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız görünen her şeyi başaracaksınız arkadaşlar. Hayatınızda e, özellikle aşk hayatınızda karşılıklı çekim ve hayranlık söz konusu. Enerjinizi doğru alana yönlendirdiğinizde her şey istediğiniz gibi gerçekleşecek. Aşk hayatınızda mı sorun var? İş hayatınızda mı sorun var? Parada mı sorun var? Sağlıkta mı sorun var? Hangi sorunuzu çözmek istiyorsanız elinizdeki asayı enerjiniz olarak düşünün, oraya yönlendirin ve bırakın büyü gerçekleşsin. E, aşk hayatınızda da durumunuz ne olursa olsun şunu iyi bilmeniz gerekiyor. Ee, yeni bir başlangıç olacak her konuda. Gerek partnerinizle gerek partneriniz yoksa hayatınıza yeni birinin girmesiyle yeni başlangıçlar olacak arkadaşlar. Bunu da söylüyorum kartımız bize. İş hayatınızda da e, yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Enerjinizi doğru kullandığınızda her şey istediğiniz gibi olacaktır. Merak etmeyin. Ama küçük etkili düşmanlarımız var. Bunu da söyleyeyim. Çünkü bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Eğer uçurumdan aşağı düşmek istemiyorsanız lütfen düşmanlarınıza çok dikkat edin. Çünkü hemen ayağınızın dibinde duruyorlar. Ama bir elimizde değneğimiz, diğer elimizde ayçiçeğimiz, emeklerimizin de karşılığını alacağız. Hiç merak etmeyin. Sadece manevi gücümüzü sağlayamıyoruz. Ee, eleştiriye ve beğenilmemeye açık değiliz ki bu yönünüzü törpülemeniz lazım. Ee, enerjinizi hayattan zevk alacağınız olaylara yönlendirmeniz gerekiyor. İmkansızı başaracak güçtesiniz. Sadece kendine güvenmeniz lazım. Ee, bir de kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, tamamen hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerekiyor arkadaşlarım. E, Yay burcu arkadaşlarım. Evet, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesime net sonuç verdiği için. İşte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. İsteklerinizden biri ex partnerin geri dönmesi ise arkadaşlar, evet dönecektir, hiç merak etmeyin. Tılsım altılısı bize bunu söylüyor. Önümüzde eğilen iki kişi var, birine maddi birine manevi yardım yapıyoruz. Yakın çevrenizden birileri sizden borç para istiyorsa verin arkadaşlar, geri ödeyecek mi diye düşünmeyin, ödeyeceğinden emin olabilirsiniz. Yine yakın çevrenizden birileriyle tartıştıysanız ve kavga ettiyseniz Gelip sizden özür diliyorsa affedin. E, siz iyiliğinizi yapın, denize atın. Bunun karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Kısacası hem maddi hem manevi elinizin açık ve bol olması gerektiğini söylüyor kartımız bize. Siz evrene ne kadar verirseniz evrende bunun karşılığını size altı kat fazlasıyla verecek. Bunu da sakın unutmayın diyor kartımız bize. Evli çiftler için mal ya da mülk sahibi olabilirsiniz. Evlenmek üzere olan çiftlerimizin yatırım yapması, eşyalarını alması gerektiğini söylüyor. Ve elinize güzel toplu para geçeceğinin de işaretini veriyor tılsım altılısı. Gelelim bir sonraki kartımıza. Dünya kartımız benim favori kartım. Ee, doğru zamanda doğru yerde olduğunuzu söylüyor kartımız bize. Karttaki dört simge e, amacınıza ulaşmak için ihtiyacınız olan her şeye sahip olduğunuzu hatırlatır size. E, büyük arkana kartlarının şans getiren kartlarıdır. Eğer başarı istiyorsanız sizin tarafınızdan atılması gereken adımları atmak zorundasınız ki bu sayede başarı kaçınılmaz olacaktır. Bu dört figür aynı zamanda dört büyük meleği temsil ediyor. Sizi bir çembere almışlar. Elinizde asalarınız, ne istiyorsanız gerçekleşecek arkadaşlar. Ne istiyorsanız mutlu sona ulaşacaksınız. Yeter ki adımınızı atın. Ha, her ne kadar e, mutlu son habercisi olsa da kartımız yeni maceralar ve aşılması gereken engellerin de yakın zamanda karşımıza çıkacağını bize söylüyor. Ama yakın zamanda çok güzel müjde alacaksınız. Özellikle evlilik ve eğitim yani veya iş hayatınızla ilgili çok güzel gelişmelerin olacağını söylüyor kartımız bize ve bunların hepsi olumlu sonuçlar olacak arkadaşlar. Bunun da altını çiziyor. E, aşk hayatınızda da büyük engelleri atlatacaksınız. Bundan sonrası her şey sizin için daha açık, daha net olacak. Ee, evlilik, nişan ya da ileriye dair karar alacağınızı söylüyor dünya kartımız ki e, zaten e, bununla ilgili adımları atmanız gerektiğini Aziz kartımızda söylemişti. Maddi konularda da e, güzel bir haber alacaksınız ve bunun sonrasında bir kutlama yapacaksınız. Borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. E, parayla ilgili tüm sorunlarınızı geride bırakacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Yeter ki sizin tarafınızdan atılması gereken adımları atın. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Değnek onlusu. Gördüğünüz gibi bir çiftçi arkadaşımız var. Bütün değnekleri köyüne götürmeye çalışıyor ama ne önünü görebiliyor ne de ilerleyebiliyor. Bu yüzden üzerimizdeki ne varsa bir, e, her şeyi bir atıp bir nefes almamız lazım arkadaşlar. Kendimize gereğinden fazla yüklenmemiz, yüklenmememiz gerektiğini söylüyor değnek onlusu. Üzüntülerimizi reddetmemeli ve yorgunluğumuzu kabul etmeliyiz. Hayatta bazı risklerle karşı karşıya kalacağız. Bu riskleri de büyük bir hassasiyetle atlatmamız gerektiğini söylüyor ki siz enerjinizi doğru kullanın. Her şey zaten istediğiniz gibi olacaktır. Hiç merak etmeyin. Bir de daha az yorulmak için neyin daha önemli, neyin daha az önemli olduğuna karar verip ona göre bir yol çizmeniz lazım ve en önemlisi Hayır demeyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. İlişkinizde sorun yaşıyorsanız bunun en büyük nedeni e, bütün yük partnerlerden bir tanesinde. Eğer bütün yük sizdeyse lütfen partnerinizle konuşun, biraz yük alsın. Eğer bütün yük partnerinizdeyse elinizi biraz taşın altına koyun ki bitişe giden bir yol olmasın bu. İş hayatınızda da işgüzarlık değil, sadece üstünüze düşen şeyleri yapmanız gerektiğini, ilk etapta bunları çözmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Tılsım altılısı gibi kupa altılısı da ex partnerimizin geri döneceğini, aşk hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağımızı ve enerjimizin e, sonuna kadar gideceğini, e, tavana ulaşacağını, güzelleşeceğini, yenileneceğini müjdeliyor arkadaşlar. E, çiçeklerle dolu bir yolumuz var ve ayağımıza hiçbir şekilde diken batmayacak. Ama bir karar alacaksınız. Ne olursa olsun sağduyunuzla hareket etmeniz gerektiğini söylüyor kupa altılısı bize. Partneriniz yoksa hayatınıza girecek kişi geçmişte çok iyi tanıdığınız e, ama uzun zamandır görmediğiniz biri olabilir ve bu kişiyle evliliğe kadar da gidebilirsiniz. Arkada kocaman evlerimiz var. Ev almak, satmak, taşınmak gibi işleriniz varsa da kolaylıkla halledeceksiniz arkadaşlar. Ama en önemlisi ex partner dönecek mi ki bunu çok az söylerim. Evet, kartlarımız döneceğini söylüyor. Evet Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların hem aşk yorumlarını hem de görüp görmeyenler için genel yorumları paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.